Merhaba arkadaşlar, Hilal'in Patikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda terlik anlatımı yapmıştım. Şimdi de terliğin üzerindeki bu çiçeğin anlatımını yapacağım. Daha önce Hilal'in Patikleri YouTube 2 kanalımda bunun daha böyle bol kenarları daha bol, sıkı yani battığım şeklini yapmıştım. Bu ona göre biraz daha düz, daha az mesela trabzan sayısı var bunda. Onda daha fazla trabzan sayısı vardı. Şimdi bunun anlatımını yapacağım. Kullanacağım ipim Nako pırlanta olacak arkadaşlar. Şöyle kahverengini de yapmıştım. Bununla da aslında bir terlik düşündüm. Bakalım ilerleyen zamanda yaparsam zaten paylaşacağım sizlerle. İpim Nako pırlanta arkadaşlar. Tığım 3 1.70 milim tığ kullanacağım. Hemen ipimizi parmağımıza dolayalım ve çiçeğimizin yapılışını anlatayım. Şöyle sihirli halka ben bu şekilde yapıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama size nasıl kolay geliyorsa o şekilde sihirli halkanızı yapın. Şöyle bir sabitledikten sonra bir zincir çekiyorum. Şu ipi bakın, ikisini birlikte tuttuğum ipin altından batıp bu şekilde sık iğne batıyorum ve 10 tane sık iğne batacağım buraya. 2. Şu ipin de oynayıp oynamadığına emin olun arkadaşlar. İpiniz oynasın. Şu an 2 oldu. 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sık iğne battım. Ve ipimi şu an çektim. Önce bir bağlayıp daha sonra çiçeğim bittikten sonra onu sıkılayacağım inşallah. Bakın şurada ilk battığım yerde, şuradaki ilk battığım yerdeki dalın arka dalına, tek dalına şöyle kaydırmayla bağlıyorum. Bir iki tane zincir çekiyorum ve başını dolayıp aynı battığım yere, bakın kaydırmayla birleştirdiğim arkadaki tek dalını arkadaşlar buraya tekrardan batıyorum. Bir sonraki gözün içerisine geçiyorum ve yine burada tek dallarını kullanacağız. Arkadaki dallarını, öndeki dallarını da daha sonra çiçeğimizi yaparken kullanacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaki dalların hepsine trabzan yapıyoruz ve her battığımız göze iki tane trabzan batıyoruz. Bakın 2 2 batacağım. Bütün gözlerin içerisine 10 taneydi. Burada da 20 tane trabzanım olacak. 10 sık iğne ile başladık. Şimdi her göze ikişer tane batıp 20 tane trabzan sayısı olacak arkadaşlar. Evet, şimdi hepsine ikişer tane batıyorum. Bu sırayı biraz hızlı geçeyim. 2 2 batıyorum bütün gözlere, arkadaki tek dallarına.
Kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Kanalıma abone olup zil seslerinizi aktif hale getirirseniz paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bir kalp dahi olsa atsanız benim için çok değerli. Yani emeğimizin karşılığını almakta istiyoruz tabii ki. Bakın şurada da gözüm var. Şurada. Şurada bakın. Şurada da gözüm var. Hemen buraya da iki tane batıyorum. Ve şimdi bakın bir iki tane zincir çekmiştim. O iki zinciri geçip şuradaki trabzanın tek dalına tekrardan batıyorum. Bir iki tane tekrardan zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve yine buraya bakın aynı gözün içerisine battım. Bağladığım gözün içerisine. Bir sonraki göze geldim. Yine her gözün içerisine arkadaki tek dallara arkadaşlar battığım yere dikkat edin. Her gözün içerisine iki tane batıyorum bu sırada da. Bakın arkadaki tek dal, bakın önde dallarımız kalıyor. Bunlara daha sonra çiçek yaparken kullanacağız. Bütün dalların içerisine ikişer tane trabzan batıyorum. Bakın aynı yere bir tane daha batıyorum. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bütün hepsine ikişer tane battım. Şimdi ben bunu bu şekilde batıp buraya kadar yapıp geliyorum. Aynı şekilde buraya kadar yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bakın şu arada buraya da bir tane batacağım. Evet, bir tane battım oraya da. Bakın burada zincirim vardı. Bir iki tane zincir çekmiştim. İki zinciri atlayıp trabzan <coughs> elhamdülillah. Trabzanın tek dalına arkadan bu şekilde kaydırmayla birleştiriyorum ve iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı gözün içerisine ikili trabzan yapıyorum. Yine tek dallara batıyoruz ama burada şimdi bir tanesine tek batacağım. Diğer göze geçtiğimde iki tane batacağım. Aynı gözün içerisine iki tane trabzan battım. Şimdi bir sonraki göze bir tane tek dallarına batıyoruz. Yine arkadaki bir sonraki göze bir tane trabzan, başını doluyorum. Bir sonraki göze iki tane trabzan. Şimdi burada da bir tane tek batıyorum, bir tane çift trabzan batıyorum. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım ve daha sonra çiçeğimizin artık yapraklarını yapalım. Bu alt zemini çiçeğimizin. Şimdi bu sırayı da aynı bu şekilde 2 1 2 1 batıp buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Sıra sonuna geldim. Ve şimdi ipimi bu şekildeyken, bakın bu şekildeyken ipimi keseceğim buradan.
Şimdi şu bir iki zincir atlayıp şuradaki tepedeki dalın içerisine tığımı takıp oradaki ipi buradan geçiriyorum ve daha sonra şu kısımdan tekrardan tığımı takıyorum ve ipimi arkaya alıyorum. Buradan da şöyle arka kısma ipi çıkartıyorum ve buradaki mesafeyi sizlere, görüntüyü sizlere göstermek istiyorum, birleştirdiğim yer. Ve arkadan da şöyle trabzanların aralarından arkadaşlar arkaya alıyorum. Şimdi şu ipimizi, ortadaki ipimizi, gerçi bunu daha sonra yapalım. Çektiğimizde burası şimdi kasacak, biraz zorlanabiliriz. Daha sonra onu yapalım. Şimdi orası öylece kalsın. Daha sonra onu düzelteceğim, göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ipimizi tekrardan alıyoruz elimize. Şurada ortada başladığımız, bakın şu ilk dalı var burada. Bakın battığımız ilk dal var şurada. Bunun içerisine şöyle tek dalına batıp ipimi, tığımı oradan geçiriyorum. İpimi alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın ipin ucunu tutuyorum. Burayı bir iki tane zincir çekiyorum ve başını dolayıp aynı gözün içerisine, ilk battığımız gözün içerisine tekrardan batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki gözün içerisine bakın burada dallarımız var, tek dallarımız var. Bunların içerisine şimdi hepsine ikişer trabzan yapıyorum. İkili ikişer trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki göze geçtim. Bakın yine tek dalına batıyorum. İpimi de arada gizliyorum. Bakın bir aynı gözün içerisine bir tane daha batıp şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki göze geçtim. Tekrardan birkaç tane daha göstereyim. Bakın aynı gözün içerisine iki tane ikili trabzan. Şu orta kısmını yapayım. Hızlı geçiyorum. Şimdi burayı birleştireyim. O dönüş kısmını göstermek istiyorum. Daha sonraki sırayı tekrar gösterip sıra sonunda yaparız birlikte. Ben şimdi burada biraz hızlanıyorum arkadaşlar. 2 2 batıyorum. Bütün gözlerin içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 defa da çekiyorum arkadaşlar trabzanlarımı. Şimdi o geldi, son bitiş noktasını göstereceğim sizlere. Orayı nasıl yaptığımı. Şimdi bakın arkadaşlar, buradaki bakın şurada bir tane daha gözüm var şurada. Buna da batıyorum. 2 tane batıyorum. Yine buraya da başını doluyorum. Burada zincirlerimizin dalları var. Yukarıya çıkarken çektiğimiz zincirlerin dalları var arkadaşlar. Bakın. Ona da 2 tane batacağım.
Evet, hepsine ikişer tane batıyorum. Şimdi bakın burada da bir tane zincir dalımız var. Buna bir tane battım. Daha sonraki dalların tekrardan bakın yukarıya çıktım. İkinci sıraya çıktım şimdi buradan giderek. Şimdi bunlara yine ikişer tane trabzan batacağım. Bütün gözlerin içerisine yine bakın. Bir sonraki göze geldim. İkili trabzan, başını doladım ve aynı yere yine ikili trabzan. Yine burada da bütün gözlerin içerisine bakın burada tek dallarımız var ya. Bunların buraya bu şekilde şuradan bakın yukarıya çıkış şekline gelene kadar 2 2 batalım bütün gözlere. Sıra sonunda birlikte yapalım yine. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi zincirin olduğu yere doğru çıkıyorum. Bakın şurada bir tane daha dalım var. Bir tane de buna batıyorum. İkili. Şimdi yukarıya çıkarken çektiğim zincirlerim var. Bakın burada iki tane. Önce bir tanesine iki defa batıyorum. Başını doluyorum ve bir sonraki zincirin içerisine bakın. Buraya da bir tane batıyorum. Şimdi üçüncü sıraya geldim. Bakın yine oradaki tek dallarımıza batıyorum. İki tane trabzan. Şimdi arkadaşlar burada bir tanesine ikili batacağım. Bir tanesine tek batacağım. Şimdi buraya tek batacağım. Bir sonrakine de iki tane batacağım. Bir ve iki. Evet. Şimdi bir tek, bir çift. Şimdi tek battım. Bir sonraki gözün içerisine de iki tane battım arkadaşlar. Evet, bu şekilde 1 2 1 tek, 1 2 1 tek diye bu sıramızı da tamamlayalım. Son sırayı tekrardan göstereceğim. Son sırada aynı olacak ama yine de son sırayı göstermek istiyorum. Şimdi bu sırayı da yapalım. Buraya kadar arkadaşlar, şuraya kadar bir tek bir çift, bir tek bir çift batıp gelelim. Evet arkadaşlar, son sıraya geldim. Şimdi son sıranın yine geçişi yine aynı. Değişen bir şey yok geçişlerimizde. Yine önce şuradaki son bir gözüm var. Onun içerisine önce iki tane batıyorum. Şu çıkışları birer tane batacağım. Bu defa zincir vardı iki tane. O zincirlerimize birer tane trabzan yapacağım. Arkadaşlar ikisine de birer tane yaptım. Ve şimdi son sıraya geldim. Bakın şu son sıranın tepesi.
Yine içteki dalına takacağım, batacağım. Arkadaki dalına batmayacağım. Arkadaki dalı yine tek kalacak arkadaşlar. Tek dalına batıyorum. Yani öndeki dallarına batacağım. Burada da bir tanesine çift batacağım. Yine bir tanesine iki batacağım. Şimdi yine buraya iki batıyorum. Bir sonraki göze tek battım. Tek dallarına batıyorum yine. Şimdi iki tane batıyorum aynı gözün içerisine arkadaşlar. Evet. İki tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek batıyorum buraya da. Şimdi bu bizim son sıramız artık. Bir çift, şuraya tek battım. Şimdi iki batıyorum buraya aynı gözün içerisine. Şimdi tek batıyorum. Şimdi iki batıyorum. 1, 2. Evet. Bu sıramızı da bu şekilde yapalım. Sıra sonunda tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, son şurada bir gözüm daha var. Ona da bir tane batıyorum. Bakın ipimi, bakın burada tam dip noktasına geldim. İpimi burada yine kesiyorum. Şimdi bakın şu tepeye çıktığım trabzanın bir tanesinin tepesine tekrardan tığımı takıp ipimi şöyle arkaya alıyorum. Yine az önce yaptığım gibi ilmeğimin şu görünen gözünden, bakın şu görünen gözünden şöyle göstereyim. İlmeğimin çıkan gözü bakın şurası. Buraya tekrardan batırıyorum ve bunu arkaya içerisinden çıkartıyorum ve daha sonra da aynı gözün altından batıp ipimi arkaya çekiyorum. Arkaya da çektikten sonra şu trabzanların bellerinden arkadaşlar arkada birkaç defa böyle sıkılama amaçlı sabitliyorum. Şöyle göstereceğim şimdi bitmiş halini tekrardan. Şu ilk başladığımız ortadaki sihirli halkanın ipi vardı arkadaşlar. Bunu şimdi iyi bir çekelim. Buraya sabitleyelim. Bunu çektikten sonra buraya şöyle elimizle bir düğüm atalım. Evet, bakın gözü küçüldü. Şimdi o ipleri oradan keseceğim ben. İyice gizledikten sonra kesip bunların uçlarını çakmakla yakacağım arkadaşlar. Çirkin bir görüntü olmasın. Şu fazla ipleri de keselim buradan. Evet, bakın bu şekilde güllerimiz oldu. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gülün büyüklüğünü, büyük olması benim için daha güzel oldu. Ben büyük gülü daha çok tercih ettim bu terlikte. Gülü daha küçük yapabilirsiniz. Şu ortadaki 3 sırayla da yapabilirsiniz. Ama bu terliğin üzerinde büyük olması daha böyle terliği şıklaştırdı arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizle bana destek olursanız sevinirim. İnşallah faydalı bir anlatım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.